İnternet bankacılığına ilk kez giriş yaptınız ve bir de baktınız ki bomboş bir ekran sizi karşılıyor. Ne vadesiz hesaplarınız görünüyor, ne de yıllardır kullandığınız kredi kartınız. Bu durum ilk başta kafa karıştırıcı olabilir. Ancak sebebi oldukça basit bir yetkilendirme işlemine dayanıyor. Bankacılık sisteminde hesaplarınızın ve kartlarınızın dijital kanallarda, yani internet ve mobil bankacılıkta görüntülenebilmesi için sizin onayınız ve talebiniz gerekir. Bu tamamen sizin güvenliğiniz için alınmış bir önlemdir. Eğer hesaplarınızı veya kredi kartınızı Garanti B B V A internet bankacılığı ekranında göremiyorsanız, yapmanız gereken tek şey size en yakın Garanti B B V A şubesine kısa bir ziyarette bulunmaktır. Kimliğinizle birlikte gişe görevlisine gidip internet bankacılığında tüm vadesiz vadeli hesaplarımı ve kredi kartımı aktif olarak görmek ve kullanmak istiyorum demeniz yeterlidir. Görevli sistem üzerinden gerekli tanımlamaları birkaç dakika içinde yapacak ve siz şubeden ayrıldıktan sonra internet bankacılığına girdiğinizde tüm finansal varlıklarınızın sizi beklediğini göreceksiniz. Peki ya geçmişe dönük hesap hareketleri? Diyelim ki geçen sene bu zamanlar yaptığınız bir harcamayı veya gelen bir parayı kontrol etmeniz gerekiyor. İnternet bankacılığı size bu konuda da büyük bir kolaylık sağlar. Başlangıç ve bitiş tarihlerini belirleyerek tam iki yıl öncesine kadar tüm hesap hareketlerinizi detaylı bir şekilde listeleyebilirsiniz. Ancak iki yıldan daha eski bir bilgiye ihtiyacınız olursa bu detaylı arşiv bilgisi için yine şubenizle iletişime geçmeniz gerekecektir. Bir de acil nakit ihtiyacı için kurtarıcı olan avans hesap başvurusu var. Başvurunuzu yaptınız ama sonucunu merak ediyorsunuz. Sonucu öğrenmek için en geç beş iş günü beklemeniz yeterlidir. Çünkü sonuç genellikle e-posta adresinize gönderilir. Sabırsızlanıyorsanız dört yüz kırk dört sıfır üç yüz otuz üç Garanti B B V A Müşteri İletişim Merkezi'ni arayarak da başvurunuzun durumunu öğrenebilirsiniz. Eğer başvurunuz onaylanırsa size tahsis edilen limiti kullanabilmek için son bir adım kalıyor. Nüfus cüzdanı ve gelir belgenizle şubenize giderek ilgili sözleşmeleri imzalamak. Unutmayın, bankacılıkta her şeyin bir kuralı ve süreci var ve bunları bilmek işlemlerinizi çok daha hızlı ve sorunsuz hale getirir.